Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Kadir Ağdaş.
Kadir Bey, Inter Akademi'deyiz. Siz çocuğunuzu getiriyorsunuz değil mi buraya? Ne kadar zamandır geliyor?
Evet, Berat e, bir buçuk ay oluyor başlayalı.
Ee, peki bir buçuk ayda neler değişti? Ee, buradaki yapılan çalışmalardan memnun musunuz?
Yani buradaki yapılan çalışmalar daha öncesini de biliyorum. Yani Inter Akademi'den öncesinde. Yani en iyisi burası diyebilirim. Rahatlıkla burası diyebilirim. Çok güzel, düzenli. Hocalarımız çok iyi. Muhsin hocamız çok ilgileniyor. Yani bir özveri var, bir çalışma var. Gerçekten yüzde yüz profesyonel diyebilirim yani.
Peki spor yapan çocukla yapmayan arasında fark ne sizce?
Bence biri yapmayanla yapanın arasında çok büyük bir fark var. Yani bunu ister istemez de sahada ve saha içinde veya saha dışında da belli ediyor.
Peki bur evet, buraya gelen çocukların çoğu eğitim de yapıyor.
Yapan veya yapmayan.
Aynı zamanda okula gidiyorlar. Eğitimin katkısı var mı sizce, sizce buraya gelen çocukların spor yapmalarının?
Kesinlikle.
Olumlu ya da olumsuz.
Kesin.
Ne demek istersin?
Yani ben olumlu düşünüyorum. Olumlu katkısı var diye düşünüyorum. Bu kadar değil.
Çok daha başarılılar değil mi?
Yani illa ki kesinlikle.
Fiziki yönden çok gelişiyorlar. Peki diğer velilere Inter Akademi tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle. Yani tavsiye eder misiniz diye tavsiye ediyoruz. Çünkü gördüklerimiz çok başarılı. Yüzde yüz.
Peki, teşekkür ederim.